Herkese merhabalar. Sayı problemlerine hız kesmeden devam edeceğiz. Vites küçültmeyin. Çok iyi gidiyorsunuz. Devam edin. Soru tarzı sorularını bir anda bitirelim ve hızlıca yol alalım. Keyfin yerinde mi orada? İyi bari. Şimdi öncelikle ödeme paylaşma soru tarzı soru tarzıya başlıyoruz. Ödeme diyorum ama burada bir değer paylaşımı söz konusu. Ben değer paylaştırma sorularını seviyorum. Burada işte bazen para olur, bazen bilye olur, bazen işte sıcaklık olur, ısı olur. Bazen bir parçalara ayrılır bir e, katı cisim ve bunun paylaşılması olur vesaire. Bu tip sorular oldukça geliştirici soru tarzlarıdır. Neyse, burada bir grup arkadaş aldıkları hediyetin, hediyenin ücretini öderken kişi başına seksen T L düştüğünü fark ediyorlar. Bu bir grubu bilmiyorum ya, buna n kişi diyelim. N kişi toplam seksen lira ödeyecekse n çarpı seksen kişi e, toplam benim hediyemin parası. Fakat dört kişinin yanında parası yokmuş. O zaman artık ben bunu, bu meblağı n eksi dört kişiye bölerim. Çünkü artık n seksen n'i n'e bölseydim adam başı seksen düşüyordu ama dört kişiye para vermiyorum. Sonra diğer kalanlar yirmişer lira daha fazla ödemek zorunda kalıyor. Başta seksen ödüyorlardı. yirmi daha ekledim. yüz lira oldu. Bunun da paydası var. bir ve içler dışlar çarpımı yapalım. seksen n eşittir yüz n eksi dört yüzdür. seksen n bu tarafa, dört yüz diğer tarafa. dört yüz eşittir. seksen n eksi olarak geçti. yirmi n oldu. Burada yirmiye böldüm bir. Burada yirmiye böldüm yirmi. O zaman n eşittir ne çıktı? yirmi çıktı. yirmi kişilik bir grupmuş bu ki zaten soru da o. Çok bariz bir old school soru tarzı arkadaşlar. Hadi bir sonraki soruya geçelim o zaman. altı kişi bir iş yeri kiralıyor ve bu kişiler kira parasını eşit bir şekilde ödeyecekken iki kişi iş yerini kiralamaktan vazgeçiyor. Aynı formülü ve denklemi kuracaksınız arkadaşlar. Bir sonraki, bir önceki soruya baktığımızda bu soruyu çözdüren şey kurduğumuz denklemdi, değil mi? Bu da birebir aynısını kurmamı gerektiren bir e, problem türü. Denklemimizi kuralım isterseniz. Şimdi e, altı kişi kiralıyor bunu. Kira ne kadar bilmiyorum ama ödedikleri paraya x lira diyeyim. Hepsi x lira ödüyor. altı kişi toplam altı x lira ödeniyor. dört kişi iki kişi iş yerini kiralamaktan vazgeçtiği için bu dört kişiye düşüyor. altı x bölü dörde düştük. Geriye kalanlar bu nedenle bin beş yüz lira fazla verecekmiş. Öncelikle başta e, ne kadar veriyordu? X lira demiştim. X artı bin beş yüzü buraya yazmış oluyorum. Şimdi ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Buradan gitmen lazım. Çok üzgünüm.
Peki. Devam ediyoruz. Şimdi içler dışlar çarpımını yapalım. altı x çarpı bir, altı x, dört çarpı x artı bin beş yüz. Hemen ne yapıyorum? İçeriye dağıtıyorum bunu. dört x artı e, dört kere beş yirmi, dört kere bir dört. Oradan da altı bin çıktı altı x. Ne yapacağım? dört x'i diğer tarafa atacağım. iki x eşittir altı bin ise x eşittir üç bin'dir. Zaten bize neyi soruyordu? Evin kirasını soruyordu. Biz evin kirasını değil, burada bir kişinin ödediği parayı bulduk bu arada. Evet. İlk başta bir kişinin ödeyeceği parayı altı çarpı üç binde benim ev kiramı verecek. altı kere üç on sekiz, cevap A seçeneği. Old school bir soru tarzı. Görüyorsunuz ki denklem kurdum, soruyu çözdüm. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Eğer ki sen bir sözel ifadeyi, bu sözel ifade dediğim şey de bizim problemimiz oluyor. Bir problemi eğer ki matematiksel ifadeye, yani denkleme çözebilirsen sen her problemi çözebilirsin demektir. Bunun kuralı da deneyim, deneyim, deneyim. Daha çok soru çözüyoruz. Hadi başlayalım. Bir davette yemek yiyen otuz altı kişinin bazıları misafir oldukları için hesap ödememişlerdir. Misafirlere M diyelim, hostlara H diyelim, host ev sahiplerine de H diyelim. Hesap ödememişler misafirler. Misafir olmayanlar ise yüz, yüz lira fazla ödemişler. Misafir artı hostun otuz altı kişi olduğunu biliyorum. Misafir artı hostun ödediği para diyelim ki e, beş yüz lira olursa, yüz lira fazla ödemez ise beş yüz lira olursa hesabın tamamı oluyor. Ama sadece hostlar para öderse o zaman altı yüz lira ödeyecekler. altı yüz çarpı host olacak. Peki şimdi o zaman hemen şu beş yüzü dağıtalım. beş yüz çarpı host'u karşıya atalım. O zaman altı yüzden beş yüz çıkarsa yüz host eşittir beş yüz misafir oldu. Sadeleştirdim. Burası beş M eşittir H oldu. Ne yapacağım ben şimdi? M'nin K olduğunu düşünürsem H'nin beş K olduğunu söyleyebilirim. Misafirlere K dedim. Hostlara beş K dedim. Topladım. altı K eşittir otuz altı yaptı. K eşittir altı yaptı. O zaman davetteki misafir sayısı K'ydı. Yani altı idi. Güzel bir soru tarzı ama old school arkadaşlar. Tak yapıştırırım old school tarzımı. Bir sonraki soruya geçelim. Uzunlukları aynı olan iki çubuktan birincisi on iki, diğeri on beş parçaya bölünmüştür. Bunların birine, ikisi de aynı olduğu için ikisinin de uzunluğuna n diyelim. N'i on iki parçaya böldüm. Diğerini de bunu da on beş parçaya böldüm. İki çubuğun her parçasının uzunluğu arasındaki fark otuz santimdir. Büyük parçalar nerede? Şurada değil mi? on iki parçaya bölersem daha büyük parçalar elde ederim. Düşünemeyen Bir şekilde altını da şöyle çizelim. İki parçaya bölersem mi daha büyük parça elde ederim? beş parçaya mı? Tabii ki iki parçaya. O zaman n eksi on iki daha büyük. N, n bölü. O zaman n bölü on iki daha büyük. N bölü on iki eksi n bölü on beş eşittir. Kaçmış? otuz santimmiş. Burayı beş ile, e, burayı da üçe böldüm değil mi? dört ile genişletiyorum. beş n eksi dört n bölü altmış eşittir otuzdur. beş n'den dört n çıkarsa n, altı kere üç on sekiz, yanına sıfırlarını ekledim, bin sekiz yüz çıkar, cevap B seçeneği. Güzel soru tarzı ama yine de old school olmaktan ileriye gidemiyor. Tarzımız old school. Devam. Bir tel on iki eş parçaya bölünüyor. Bir önceki soruyla benzer bir şey bu. O zaman telin boyun, boyuna x diyelim. on iki eş parçaya bölünüyor. Her bir parça dört santimetre daha uzun olsaydı. Hmm, parçanın uzunluğu şu an x bölü on iki. Peki ben bunu dört santim arttırdım. Şimdi bu, e, on eş parçaya bölünmüş olacak. Yani ben başta boyuna x demiştim hatırlıyorsanız değil mi? Ben bunu onla çarparsam neye ulaşırım? X'e ulaşırım. Bence bu denklemi kurmak önemli bir yetenek istiyor. Old school değil bu. Güzel. Şimdi ne yapayım? Şuranın paydası bir olsun. Burayı bir genişleteyim. Ee, kırk sekiz bölü on iki olsun burası. Yani şurayı da birleştireyim artık paydalar eşit olduğuna göre. Şöyle olsun. Sonra da bunları da bir sadeleştireyim. ikiye böleyim beş, ikiye böleyim altı. Son durumu yazayım. beş çarpı x artı kırk sekiz bölü altı eşittir x'tir diye. Ne yapacağım? X, içler dışlar çarpımı yapacağım ama şunu da dağıtayım içeriye ve aynı zamanda paydayı da karşıya atayım. beş x artı sekiz kere beş kırk, beş kere dört yirmi, yirmi dört, iki yüz kırk eşittir altı yüz altı x olduğuna göre içler dışlar çarpımı da yaptım hemen. Buradan da x eşittir iki yüz kırk olarak bulunur. Cevap A seçeneği. Bence asla e, old school demeyeceğim bu soruya. Biraz böyle bir şeyler katmış. Farklı e, düşünmeni gerektiren, nasıl buna nasıl bir denklem yaparım acaba diye düşündüren soru tarzı olduğunu düşünüyorum. Buna biz düşündürücü soru tarzı deriz. Sevdim bu soru tarzını. Devam. Bir sütçü on müşterisine eşit miktarda süt dağıtıyor. Eğer müşterilerine üç kilogram daha az süt vermiş olsaydı yirmi beş müşteriye eşit miktarda süt dağıtılabilecekti. Az önceki soru tarzıyla birebir aynı. Bu yüzden soruyu rahatlıkla çözebildiğini düşünüyorum. Ama çözemediysek hadi bakalım öyleyse. on müşteriye benim elimde x litre e, süt var. Ben bunu on müşteriye dağıttım. Eğer ki birilerine daha eksi üç litre dağıtsaydım, dağıttığım miktar ne bilmiyorum. İşte o miktardan üç litre az dağıtsaydım toplam yirmi beş mü- müşteriye dağıtmış olacaktım. Ve bu yirmi beş çarpı parça, artık her müşteriye verdiğim miktar eşittir x'e eşit olacak. Çünkü başlangıçta x litre süt var diye tanımladım. Şimdi ne yapıyorum yine? Burayı da payda eşitliyorum. otuz bölü on yapıyorum. Bunun az önce yaptığımızın aynısı bakın. beşe böldüm iki, beşe böldüm beş. beş x'i içeriye dağıtıyorum şimdi. beş x eksi yüz elli. Paydayı karşı tarafla içler dışlar çarpımıyla gönderiyorum. iki x, iki x'i buraya aldım. üç x eşittir yüz elliden x eşittir elli olarak bulunacaktır diyoruz. Güzel. Bu soruya az önceki soruda olduğu gibi bu soruya da yine düşündürücü bir soru tarzı diyebiliriz. Hadi öyleyse bir sonraki soru tarzına. Porsiyon paylaştırma soru tarzlarına geçtik şimdi. Bir fabrikadaki makinelere her gün eşit miktarda yağ eklenmektedir. Bu o zaman kaç makine var bilmiyorum. Ben A tane makine var diyeyim. Hepsine e, A tane makineye otuz iki gün yetecek kadar da yağ var. otuz iki çarpı A toplam benim depomdaki yağ miktarı. altı makine kullanıma kapatılmıştır. Tamam, kapatalım. A eksi altı. Kira paylaştırma sorusuna benziyor bakın. Son durumda otuz sekiz gün yetecek. otuz iki A'lık elimde rezerv vardı. A eksi altıya böldüğümde otuz sekiz gün yettiğini gördüm. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. otuz iki A eşittir otuz sekiz A eksi altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere üç on sekiz. dört ekliyorum yirmi iki yapıyor. iki yüz yirmi sekiz. Şimdi ne yapacağım? iki yüz yirmi sekizi bu tarafa, otuz ikiyi de şu tarafa alacağım ki bilinenler bilinmeyenler toplansın. otuz sekizden otuz iki çıkarsa altı A kalıyor. Buradan da iki yüz yirmi sekiz buraya gidiyor. Şimdi altıya böleceğim iki yüz yirmi sekizi. iki yüz yirmi sekiz bölü altı. Ee, altı kere üç on sekiz. dört kaldı. kırk sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz. A eşittir otuz sekiz çıktı. Yani benim otuz sekiz tane makinem varmış burada. Cevap E seçeneği. Ben böyle az önceki soruya old school dedik. Buna da old school diyebilirim ama yine de bu birazcık daha öğün e, soruları olduğu için seviyorum bunları. Öğretici soru tarzı diyelim buna. Bizim öğretici soru tarzımız vardı. Düşündürücüye ile öğretici aynı olsun. Öğretici soru tarzı. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Bir kamptaki kampçılara otuz iki gün yetecek kadar kumanya verilmiştir. Ka- kaç kişiler bilmiyorum. Yine A dedim. otuz iki kişi var. otuz iki gün yetecek. O zaman otuz iki ile çarpıyorum. otuz iki A kadar kumanyam var. sekiz gün geçsin. O zaman otuz ikiden sekiz çıkartacağım. Ee, yirmi dört A kadar elimde kumanya kaldı. A çarpı yirmi dört. beş kişi kamptan ayrılıyor.
Kaç kişi olduğunu bilmiyordum. A eksi beş. Kalan kumanya otuz gün yetecek. Ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı. otuz A eksi beş kere üç on beş yüz elli eşittir A yirmi dört yani yirmi dört A. Şimdi ne yapacağım? yirmi dördü bu tarafa, yüz elliyi diğer tarafa alacağım. yirmi dörtten çıkardım. altı A eşittir yüz elliden yirmi beş. A eşittir yirmi beş çıktı. A neydi? Bizim kampta, başlangıçta kampta bulunan kişi sayısıydı. Cevap A. Yine öğretici soru damgasını ben buna veririm arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Başlangıçta içinde kırk tane tavuk bulunan bir kümese her gün iki tavuk daha koyulmaktadır. Şimdi bakalım. Bir başlangıç verelim. Başlangıca kırk tane koydum. Her gün iki tane tavuk koyuyorum. Birkaç gün sonra da yirmi beş tavuk çıkartıyorum. O birkaç gün dediği birkaç, bilmiyorum ya birkaçı. Ona x diyeyim o zaman. Burası x olsun. Her gün iki tavuk koyuyordum. iki x ekledim. Ve o gün aynı zamanda yirmi beş tane tavuk da çıkardım. Daha sonra bundan sonraki günlerde de kaç gün olduğunu yine bilmiyorum. Bundan sonraki dediği o şey bilinmeyene de y diyeyim ben. Y gün olsun. Y günde üç tavuk koydum. üç y. Ee, ve toplamı da on bir günmüş. Yani x artı y toplam on bir günmüş. Bugünün sonunda da kırk tane tavuğum varmış. Şimdi o zaman başlayalım. Başlangıçta kırk var. Sonra iki x ekledim. yirmi beş çıkardım. Sonra üç y ekledim. En son yine kırk kişi varmış. kırk tavuk varmış. O zaman gerekli düzenlemeleri yapalım. Bu kırklar gitti. O zaman iki x artı üç y, şu yirmi beşi de karşıya atıyorum. O zaman burası da artı yirmi beş oluyor. Değil mi? Şimdi e, artık elimde iki bilinmeyen ve iki denklem var. Bu iki bilinmeyenli denklemi çözersem soruyu çözmüş olacağım. Benden ne isteniyordu? X isteniyor. O zaman ben bunu üç ile çarpayım. üç x, üç y, otuz üç. Çıkartayım taraf tarafa. üç y'ler gitti. üç x'ten iki x çıktı. X. otuz üçten yirmi beş çıkacak şimdi. Ee, üç, beş, sekiz kaldı. Demek ki bu x dediğim şey sekiz günmüş. sekiz gün sonra yirmi beş tavuk çıkarıldığı anda dediği yer sekiz gün sonra kümeste kaç tavuk vardır? Başta kırk tavuk vardı. sekiz kere iki on altı tavuk eklendi. Daha sonra yirmi beş tavuk çıkarıldı. Yani elli altı eksi yirmi beş o da eşittir otuz bir tavuk olmuş oldu. Cevap C seçeneği.
Ben güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Hatta bu soruya bir de kalp atarım ben. Sevdim soruyu arkadaşlar. Hadi devam edelim öyleyse. Deposu kırk litre olan bir araç tam dolu depo ile şehir içinde iki yüz kırk kilometre, şehir dışında üç yüz yirmi kilometre yol gitmektedir. Bu araç bir yolculukta on litre yakıt ile şehir içinde ve şehir dışında toplam yetmiş iki kilometre yol gitmiştir. Şimdi bakalım. Öncelikle şunu bulmak istiyorum. kırk litre ile iki yüz kırk kilometre gidiyorsa bir litre ile ne kadar gider? Önce bunu bulalım. kırk litre ile iki yüz kırk kilometre yol gidersem bir litre ile kaç kilometre giderim? Yapayım gerekli sadeleştirmeyi, altı giderim. Demek ki şehir içinde ben bir litre yakıt ile altı kilometre yol gidermişim. Şimdi aynısını şehir dışı için yapalım. kırk litre ile üç yüz yirmi kilometre yol gidiyorsam bir litre ile ne kadar giderim? Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapayım. sekiz. Demek ki şehir dışında ben bir litre yakıt ile sekiz kilometre yol gidermişim. Şimdi bu araç yolculukta on litre yakıt ile şehir içi ve şehir dışında yol gitmiş. Şehir içinde gittiği yola A, şehir dışında gittiği yola B diyelim isterseniz. O zaman bu şunu biliyorum artık. A artı B eşittir yetmiş iki. Bu bir de yerde dursun. Birazdan kullanacağız muhtemelen. Şimdi ben ne kadar yakıt yaktığıma bakayım. Na- nasıl bulacağım bunu? Ben A kilometre gittiysem A kilometre bölü altı yaptığımda şehir içinde bir e, litre ile altı e, kilometre gidiyorum ya. O zaman altının katlarıyla litreyi hesaplarım. A bölü altı kaç litre yakıt yaktığımı buldum. Artı B'yi hesaplayalım şimdi. B bölü sekiz aynı mantıkta kaç litre yakıt yaktığımı buldum. O da eşittir on oldu. Hemen payda eşitleyelim. Burayı dört ile burayı da üç ile genişletelim. dört A artı üç B eşittir iki yüz kırk olarak bulundu. Payda yirmi dört oluyor. İçler dışlar çarpımından çıkartıyorum. Çok güzel. Elimde ne var? A artı B eşittir yetmiş iki var. O zaman benden de şehir içini istiyor. Yani A'yı istiyor. O zaman burayı üç ile çarpayım. Burayı da üç ile çarpayım. yetmiş ikiyi üç ile çarparsam üç kere iki altı, yedi kere üç yirmi bir, iki yüz on altı yapar. Taraf tarafa çıkardım şimdi bunları. dört A'dan üç A çıktı. üç B'den, üç B'ler gitti zaten. dört A'dan da üç A çıkınca A kaldı. iki yüz kırktan iki yüz on altıyı çıkartıyorum şimdi. dört, üçten bir çıktı. iki, yirmi dört. A eşittir yirmi dörtmüş. Cevap Denizli. Öğretici soru tarzı derim ben buna. Pat damgamı da yapıştırırım. Peki bir sonraki soruya geçelim. Şu öğretici soru tarzını biraz gülümseyen falan bir şey yapsak keşke. Birazcık e, Korkutucu, itici duruyor, değil mi? Belki bir sonraki video serisinde artık. Devam edelim. Zeynep'in yeni aracı hem elektrik hem de benzin ile çalışabilmektedir. Araç elektrikle bir kilometre yol almak için sıfır virgül beş kilowatt saat, bir kilometre benzinle yol almak için sıfır virgül yirmi beş litre benzin harcar. yüz kilometrelik bir yolculukta bataryanın yirmi beş kilowatt saatini, e, elektrikle harcamış, geri kalanı ise benzinle gitmiş. Şimdi burada sıfır virgül beş kilowatt saatlik enerjiyle bir kilometre gidiyorsa oran orantı yapalım. bir bölü sıfır virgül beş ise yirmi beş kilowatt saat yapsın. yirmi beş nedir diye. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer, e, x eşittir yirmi beş bölü sıfır virgül beş, yani bir bölü ikiden elli çıkar. X elliymiş. elli kilometresini bu arkadaş elektrikle gitmiş. Tamamı yüz kilometreydi. O zaman diğer elli kilometreyi de benzinle gider. elli çarpı, e, sıfır virgül yirmi beş yapalım o zaman. Önce virgül yokmuş gibi çarpalım. beş kere beş yirmi beş. Elde var bir. beş kere iki on. iki de elde yüz yirmi beş. Bir virgül de kayıyor. on iki buçuk yaptı. on iki buçuk dedik. E o zaman ha, kaç kilometre yol yapmıştır? elli zaten. Ha, litreyi sordu sandım ben de. on iki buçuk litre yakıt harcamış. Bunu bulabiliyoruz. Evet. elli litrede yol yapmıştır diye çıkmış oldu. Bu soru biraz palyaço soru. Ne demek palyaço soru? Kullandım mı daha önce hatırlamıyorum. Palyaço soru eski tip bir soruyu allayıp pullayıp sormak demektir. Bir old school soruyu biraz işte elektrikli araba falan filan, e, katarak sormak demektir. Biraz palyaço soru. Yani old school, e, diyemediğim böyle allı pullu sorulara dediğim soru tarzıdır diyoruz. Peki gelelim bir sonraki soruya. Ayşe egzersiz yaparken yürüyüşte ve koşuda farklı miktarlarda enerji harcamaktadır. Her seksen metrelik yürüyüşte sekiz kalori, altmış metrelik koşuda ise on beş kalori ve iki bin sekiz yüz metrelik bir parkur dört yüz doksan kalori. Hepsinin bakın mantığı genelde aynı. Ee, yani sana denklem kurduracak. İki tane bir bilgi vermiş, bir eşitlik hissi, metrelerle bir eşitlik kuracağım. Kalorilerle bir eşitlik kuracağım. Bak metre, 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 kalori, kalori, kalori. Ben bunlarla ilgili bir eşitlik kurarsam bu soruyu çözmüş olurum, değil mi? Hatta bunları soru çözerken şöyle de yapabilirsiniz bana kalırsa. Aynı birimleri işaretleyin. Metre, metre, metre. Kalori, kalori, kalori. Metreler kendi arasında, kaloriler kendi arasında büyük ihtimalle bir denklem kurulması istenecek. Burada denklemi kurarken metrelerin birbirine eşit olmasını istediğim için şöyle bir şey yapacağım. seksen metrede sekiz kalori ise yirmi metrede kaç? iki kalori harcıyorum. O zaman altmış metrede on beş ise üçe bölüyorum. Yine yirmi metrede kaç kalori?
beş kalori e, bir bulmuş oluyorum. Şimdi iki bin sekiz yüz metre yol gideceğim değil mi? A tane yirmi metrelik yürüyüş yapayım. B tane yirmi metrelik koşu yapayım. O zaman yirmi A, yirmi A artı yirmi B eşittir iki bin sekiz yüzdür. Aynı zamanda bunları bir sadeleştirelim isterseniz. Her tarafı yirmiye bölelim. A artı B de yüz kırktır. Tamam, şimdi oldu. Bir de şimdi kalorileri eşitleyelim. A metre iki kalori yakacak. iki A. B metre beş kalori yakacak. B defa yirmi yani beş kalori. Buradan da beş B eşittir kalorim ne? dört yüz doksan. Şimdi neye ihtiyacım var benim? Ayşe'nin yürüyerek aldığı mesafe, yani A'yı sorduğu için burayı beş ile çarpacağım. beş A, hatta bunu farklı kalemle yazalım. beş A çarpı beş B, e, iki yüz kırkı beş ile çarparsam beş kere dört yirmi, beş kere bir beş, e, bir de elde işte yedi, yedi yüz. E, beş B'ler zaten gitti. beş A'dan iki A çıktı. üç A, o da eşittir. yedi yüzden de dört yüz doksan çıkacak. sıfır, bir, e, altıdan dört çıktı. iki yüz on. Buradan da her iki tarafı üçe bölerim. A eşittir yetmiş çıkar. Ama yetmiş dediğim ne? yetmiş tane yirmilik partlar değil mi? O zaman yetmiş çarpı yirmi yapacağım. yedi kere iki on dört, yanına sıfırları koyalım. bin dört yüz metredir. Bu soru gerçekten öğretici bir soru arkadaşlar. Çözüm yolu için birazcık e, çalışmamız da gerekiyor. Ben bu soruya kalp atarım arkadaş. Bu sorunun hakkı kalptir. Kalp atmaktan çekinmeyiz. Like'larımızı verelim. Peki devam edelim öyleyse. Aa, bitti sorular. Peki sevgili arkadaşlar, e, dediğim gibi sayı problemlerinde hız kesmek yok. Çok hızlı bir şekilde hızlıca yol alalım. Sayı problemlerini bir an önce bitirelim. Matematik netlerimiz yükselsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.